Bizden önce on yıllar boyunca ihmal edilen İstanbul, bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren mahalli idareler boyutuyla da altın yıllarını yaşamıştı. Ancak İstanbul'un birkaç senedir yerel hizmetler noktasında tekrar bir fetret devrine girdiğine üzülerek şahit oluyoruz. Önümüzdeki dokuz ay süresinde hep birlikte çalışarak inşallah İstanbul'u içinde sürüklendiği bu fetret devrinden hep beraber çıkartacağız.
Efendim neymiş? Biz e, bizim bu dönemi fetret dönemi diye tanımlama cihetinde bulunuyor. Hem de ne yazık ki yeni seçilmiş Sayın Cumhurbaşkanı bunu bir cami açılışının önünde söylüyor. Yani bir caminin önünde söylenecek herhalde en son söz yalan konuşmaktır. O bakımdan bu sözün orada söylenmesini kınıyorum. Çünkü İstanbul'da sizin fetret döneminizi yıkıp israf döneminizi ortadan kaldıran bizler, anlıyorum ki sizi büyük bir bunalıma soktuk. O bunalım hala devam ediyor. O bunalımdan kurtulamadınız.